Sevgili dostlar, Toronto'dan selamlar. Şimdi ekonomik olayları değerlendirirken ekonomik olayların değerlendirme sistemi olan parayı da değerlendirmek gerekiyor. Şu anda e, dünyada ve Türkiye'de küresel rezerv para sisteminden beslenmiş ekonomistler yanlış yorum yapıyorlar. Esas sorunun dünyadaki balonlaşmış küresel rezerv para sistemi, dolara endeksli ve karşılıksız dolara endeksli para sistemi olduğunu tespit etmeden ekonomik sorunlara yaklaşılmaz. Öncelikle e, sorun tespitinde yanlışlarımız var. Bunu söylemek istiyorum. İkincisi de Türkiye'nin bu konuda kendine özgü bir ekonomik değerlendirme birim sistemi, yani para sistemi e, üretmeden bu ekonomik krizden dünyadan da etkilenmeden çıkması mümkün değil. Dünyada da bir resesyon var. Dünyada da bir para krizi var. Aşağı yukarı elli yıldır devam eden balon para sisteminin yozlaşması ve e, dar alanda kısa paslaşmalar yapıp e, artık e, ıntıkalar oynaması söz konusu. O yüzden e, bağımsız ve sağlam, sınırlı ve belli bir algoritması olan dijital, yani aslında kripto e, para sistemlerinin çıkması da bu yüzden. Bitcoin gibi, Ethereum gibi. Tabii ki daha sonra e, bu para sisteminin çıkmasından yararlanarak bunları sulandırmaya çalışan ve gene borsaya giren işte iki binin, üç binin, belki de beş binin üzerinde böyle e, balon kripto paralar var. Buna biz kripto para demeyelim de dijital para diyelim. Bunlar sağlam para değil. Ama e, kripto para sistemini mevcut balon para sisteminin karşısına e, çıktığını e, söyleyebiliriz. Ve aşağı yukarı on on beş tane bir elin parmaklarını geçmeyen ve tamamen e, balon para sisteminin sınırsız, e, boş ve belli bir küresel elit sisteme hizmet eden küresel para sisteminin karşısında olan bu kripto paraları desteklemek lazım. Bunun için de devletimizin ne yapması gerekiyor? Bence Türkiye'nin önünde fırsatlar var. Türkiye'nin rakamlarının resmi verilerle gayri resmi veriler arasında veya saha verileri arasında çok farkı var. Türkiye'nin iç dış borçları bir şekilde resmi verilerle gayri resmi veriler örtüşür. dört yüz milyar kadar, dolar kadar olduğu ve iki yüz elli beş iki yüz altmış milyar dolar kadar da bankalarda mevduat olduğu söyleniyor. Ee, Türkiye'nin de gayri safi milli hasılasında sekiz yüz milyar dolar olduğu söyleniyor. Şimdi bu aslında resmi verilere göre bile bütün dünyaya kıyasladığınız zaman oldukça e, İyi bir rakam diğer ülkelerle kıyaslandığında, çünkü G yirmi ülkeleri, G yedi ülkelerinin baktığınızda gayri safi milli hasılasının borcuna oranı en düşük ülke Türkiye. E, bunu şöyle açıklayabiliriz. E, gayri safi milli hasılasının resmi verileri bu ama gayri resmi verileri aşağı yukarı belki bir buçuk trilyon dolar, belki iki trilyon dolar civarında. Ve zaten ekonomimizi ayakta tutan sistem de e, ihracatçının yurt dışından döviz getirmesi, işte üretim ekonomisi, işsizliğin biraz daha son zamanlarda azalması. Ama e, tabii ki satın alma gücünün ve enflasyonun bu küresel rezerv para sisteminden ve bütün insanlığı sömüren bu sistemden e, etkilenerek insanların satın alım gücünü zorlaması ve ekonomik zorluklar. Şimdi bu para sistemini nasıl yapabiliriz? Para sistemini şöyle değiştirebiliriz. Benim şahsi fikrim şudur. Uzun süredir üstünde çalıştığımız bir sistem. Türkiye'nin fayda değer üretim ekonomisine dayalı, yani insanların faydasına ve ihtiyacına göre üretim ekonomisine dayalı ve aynı zamanda aynen bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan İktisat Kongresi'nde ithal ikame e, tarzıyla, yani Türkiye'nin dışarıdan ithal ettiği ürünlerin burada üretilmesine yönelik bir çalışma yapılması gerekiyor. Tabii ki mevcut para sistemini de göz ardı etmeden ve mevcut T L nakit ve bankalarda dönen dijital para sisteminin <clears throat> değerlendirilip bu para sistemine bir Türk milli kripto parası eklenmesi ve fayda değer üretim ekonomisinin çıktılarına, faydalarına dayalı, karşılığı olan, aynı zamanda Türkiye'nin doğal kaynakları, e, ürettiği ekonominin, e, üretim ekonomisinin değeri ve onun da altın cinsinden hesaplanması lazım. Ve aynı zamanda da mevcut e, parasal değer olan altın, gümüş ve değerli madenlerden oluşan bir sepet yapması ve karşılığını bu sepete göre, paranın karşılığını bu sepete göre belirlemesi gerekiyor. Türkiye'de bunun için bir avantaj var. E, aşağı yukarı benim hesaplarıma göre altı bin ton yastık altı altın veya altı bin ton altın piyasada dönüyor. Türkiye'nin hazinesinde beş yüz elli altı yüz ton civarında bir <clears throat> altın var. Dolayısıyla parasının değer karşılığına yetmiyor. Ama bu altı bin ton altın bir e, eş güdümlü bir organizasyon yapılarak e, bin tonu halktan, kuyumculuk sektöründen veya işte e, bu konuda e, piyasada dönen altın denetlenebilir bir, aynen kripto paralardaki bir, bir milli kripto para, dijital para üretilebilir ve bu T L'ye eklem, eklemlenebilir.
Ve insanlarda şu söylenebilir: kur korumalı faiz artık kalktı. E, iki yüz elli beş milyar dolar e, bankalardaki döviz mevduatının aslında dört segmentten oluşuyor. Bir tanesi yurt dışından gelen yatırımcı ve sürekli buraya yatırım yapıp, hatta perakende sektöründe bu firmalar, yurt dışına para gönderen, yani döviz talebinde bulunan ve kar transferi yapan, o yüzden döviz ihtiyaçları sene sonlarında ve karlılık dönemlerinin açıklanmasında artıyor. Birinci segment budur. İkinci segment halkın kendisi dövize yatırım yapıyor. Üçüncü segment ihracatçının dövizi var. E, alım, ithalatçının dövizi var dördüncü segmentte. Dolayısıyla bu segmentlerden üç tanesini ticaret yapanları birbirinden ayırarak aşağı yukarı benim hesabıma göre yüz milyar dolarlık döviz hesabının e, çekilerek altına döndürülmesi teşvik edilmeli. Altının e, dolar karşısında artmasından e, bir şekilde olumlu yönde etkilenmeli ve halk da diğer geri kalan bin ton bu yüz milyar dolar dövizin altına dönmesinden e, ziyade bir altı bin ton yastık altı altının uzun vadede veya orta vadede bin ton altının bu para sistemine sokulması ve karşılığının da buna göre belirlenmesiyle Türk parasının değerinin ve satın alma gücünün arttırılması ve e, tabii ki Türk lirası kalacak. Türk lirasına bir de milli kripto para eklenecek. Bunun adına ben Türk Akçe, Akçe T C, T C Akçe ve Akçe Türk isimlerini vermiştim. Bunlardan biri tercih edilebilir veya başka bir marka isim bulunabilir. E, bu konuda bizim düşüncelerimiz hazırdır. Yani işin özü arkadaşlar, e, bütün ekonomik problemlerin başı olan, aslında temelinde faiz ekonomisi, terör örgütü yani FETÖ yatan e, küresel rezerv para sisteminin bir an önce alternatifinin ulus devletler tarafından kurulması ve bununla ilgili transfer sistemlerinin de dijital anlamda kurulması ve e, varlıklara karşı fayda değer üretim ekonomisinin çıktıları karşılığı olan, aynı zamanda değerli madenler karşılığı da olan, başta altın ve gümüş olmak üzere bir sepet yapılmalı ve paranın değeri bu sepete göre belirlenmeli. Uluslararası paritelerde devletler de bu sisteme göre hareket ederlerse kendi para birimlerini buna göre belirlerler ve şu anda balonlaşmış ve tek elden yönetilen ve insanları sömürmeye dayalı, kontrol etmeye dayalı küresel rezerv para sistemini uzun vadede yıkabilecek bir yöntemdir. Bunu bütün paydaşları, ekonomi paydaşlarına öneriyorum. Ekonomik analizleri yaparken küresel para, rezerv para sisteminin insanlığı sömüren yanlarından bahsetmemek, olayı doğru analiz etmemektir. Biz dolarla ölçüyoruz bütün rakamları ama dolar karşılıksız bir şekilde bir takım eller tarafından basılıyor ve biz bu karşılıksız ve balon olan para sistemi tarafından bir değerlendirme birimi yaratıyoruz ve buna göre ölçüyoruz. Bu ölçüm külliyen yanlıştır. Türkiye'nin ve dünya ekonomilerinin önünde, insanların önünde tam bağımsız düşünecekleri büyük bir fırsat vardır ve dolayısıyla e, insanların bu para ekonomisinden bir an önce kurtulup kendilerine özgün ulus devletlerin para ve denetlenebilir, şeffaf, halk tarafından da denetlenebilir bir dijital kripto para sistemleri çıkarması gerekir. Bunun detayları daha da detayları verilebilir ama fazla uzatmıyorum. Hepinize Toronto'dan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.